Ecre. Ne yapıyorsun kız kaykayın başında öyle? He? Ne yapıyorsun orada babacığım? Ha? Ne yapıyorsun? Söyler misin? Şu an sadece gülüyor arkadaşlar. Cevap vermiyor. Siz duyabiliyor musunuz? Ecre. Uh-oh.
Bir tane ayıcık var. Ay, baba.
Babacığım ayıcığın dışında buranın hali ne böyle? Yine hepsi birbirine karıştırmışız.
Bu yapmadı.
Ben kimse yaptı demiyorum. Suçlu da aramıyorum. Sadece şu an burası çok dağınık ve senin burayı toplamanı istiyorum.
Ben de buraya.
Ha, kim C dedi ya? O mu? O kim? Sevgi mi?
Evet.
Sevgi C mi dedi abi? Aa, hadi bir daha desin bakayım mı? Konuştur bakayım. Kimi görebiliyormuş?
<laughs> Değil mi?
Aa, ne anne? Ben onun annesi miyim ya?
<laughs> Bak ne var?
Acıkmış mı?
<laughs>
<laughs> Ecre ona pizza yapsın, olur mu? Gıdıklama kız çocuğu. Hadi Ecre bu oyuncakları ayıralım.
Şaka bak ya.
Şu an değil, sonra oynarız Sevgi. Ecre bütün hepsi birbirine karışmış. Önce Kukuli ve ailesini ayıralım. Ne dersin? Tam onu sonra oynarız. Dur şimdi. Tamam Sevgi. Tamam sonra oynarız. Ecre.
Baba.
Bak.
Eskiden bu konuşuyordu.
Evet.
Şurada vardı, konuşuyordu.
Hı hı. Şimdi?
Konuşmuyor.
Evet, o birazcık onun pili bitmiş herhalde. Şimdi bu oyuncakları bir ayıralım ve senin bana yardım etmen lazım, tamam mı? Hadi bakalım. Ecre İfa, Kukuli'nin ailesini ayıralım, tamam mı? Kim vardı Kukuli'de? Hangi oyuncaklar vardı?
Bu.
Kim o? Tinky aldım. Minky. Başka kim var babacığım? Bu kimdi?
Düt düt.
Düt düt. Aldık. Bakın düt düt çocuklar. Kukuli, tamam mı?
Tamam.
Başka biri var mıydı?
Yok da.
O zaman Pepe'nin ailesini ayırır mısın bana lütfen?
Hı.
Evet. Bakın arkadaşlar böyle ayıracağız bunları böyle.
Baksana.
Pepee. Başka kim var Pepe'nin ailesinden?
Pepee.
Küçük Pepee. Başka?
Şila.
Şila. Ver bakalım Şila'yı. Başka kim vardı kızım?
Bize ne vardı biliyor musun?
Kim? Ne vardı?
Dede.
Dede mi?
Hı hı.
Dede.
Dede.
Neredesin?
Neredesin?
Aa, dede nerede? Yok hiçbir yerde.
Ha!
Aa, buldun mu?
Evet.
Ver bakayım dedeyi de. Şeyler nerede, bebeler? Onlar da vardı. Bunları da ayırdık arkadaşlar böyle kenara.
Don mu? Don dedi.
Of, o da bile konuşuyor ya.
Don mu?
<laughs> Küçük bebeği de bulduk.
Don demiyordu ki.
Dom.
Dom ne? Dom ne? <laughs>
Donata yiyecekmiş. Dom yiyecekmiş.
Dom mu?
<laughs> Dom
<laughs>
yemi yap diyor bana.
Ecre, Maşa'nın ailesini bulur musun? Bütün maşaları ve koca ayıyı bana. Bakayım. Hı? Bu başka ayı, bu koca ayı değil ki. Bu olmaz. Başka bulman lazım. Bu olmaz.
Bu kazayı.
Hayır değil. Başka bul.
Bu kazayı.
Evet, koca ayıyı bulduk. Onu da ayıralım böyle kenara. Hayır, bu maşa değil. Bana maşaları bulmanı istiyorum. 3 tane maşamız var. Bu birinci maşa. Diğer maşalar nerede Ecreifa? İkinci maşamız.
Bir tane de daha
Bir tane değil, iki tane daha lazım maşa. Üçüncü maşamız.
Dört tane, dört tane. Bir, iki, üç.
Evet. 4.
Dört.
Diğer maşa nerede? Maşa. Rusça konuşan masayı bulman lazım. Masa, maşa, maşa.
Bir, iki, üç.
Neredesin? Maşa. Bak bakalım altlarda bir tırtının altına falan bak Ecre. Bazen oraya saklanıyor. Heh, buldun mu? Tamam, çok güzel. Bunları da tamamladık. Şimdi de Nilo'yu tamamlayalım. Nerede Niloya? Nilo'nun arkadaşı kimdi?
Çok de.
Ver Nilo'yu bana. Oy, Niloya geri gitti içeri. Ver bakalım. Tospik'i de bulalım. Mete yok elimizde. Sadece Tospik var.
Onlar satılmıyor işte, değil mi?
Evet, elimizde satılmıyor, bulamadık. Tospik'i de bul.
Aa,
Nerede Tospik?
bir.
Araştır her yeri bakalım. Tospik.
Çocuğu istemiyormuş Topi.
Hah.
Annem de almış.
Almış mı?
Aha.
O zaman yanına Heidi'yi ver. Heidi'yi bul bari. Nilo'nun arkadaşı olsun Heidi. Nerede Heidi? Ver babacığım. Tamam. Heidi de tamam.
Topi almış anne.
Hı, tamam. Hı. Tamam, bunlar da oldu. Minyonsları tamamlayalım şimdi istersen.
Minnos.
Bütün minyonsları topla. Bu bir minyons. Onu da buraya koyalım. İkinci minyonsumuz. Diğer minyonsumuz. Üçüncü minyonsumuz. Ve büyük minyonsumuz. Şimdi de bunları tamamladık. Kral Şakir'in ailesini tamamlayalım. Bütün Şakirlerin ailesini ver. What? Gel bakalım Tanju. O kim? Şakir. Remzi. Başka? Bu kadar mıydı? Daha vardı sanki.
Evet.
Nereye saklandılar acaba? Aa, birini daha buldu sanki. Bu kim? Necati abi. Aa, Tospi'yi bulduk. Al bakalım. Tospi'yi de bulduk. Canan'la kim yok? Mirket yok herhalde Ecreifa. Ver bakalım.
Mirket'im olması Geçiyor.
Bu kadar. 5, 6 taneydi. 6 kişi oldular. Şimdi Ecre İfa bu Haydi ile Nilo'nun yanına Anna'yı ver. Onlar da arkadaş olsunlar. Çünkü onların da ailesi yok. Gel bakalım Anna. Hayri'yi kimin yanına verelim Ecre İfa? Pepe'nin ailesine verelim.
Hayır.
Heh.
Hayır.
Koca ayılarla mı arkadaş olsun?
Aha.
Tamam ver. Koy bakalım. O da bunlarla arkadaş olsun. Okey. Bir de Barbie'leri topla bakalım.
Bunları da.
Onlar kendi arkadaş olabilirler. 3 tane mi 4 tane Barbie'miz var.
Ama
Heh.
bunun ailesi yok ya.
Var bak burada bir tane Barbie var. Bu ikinci Barbie.
Hayır yok yok.
Bunlar işte birbirine benziyor. Barbie'ler işte Ecre İfa o var. Diğer Barbie'leri de ver. Bu ayı da bence burada dursun. <laughs> Koca ayının arkadaşı olsun o da iki ayı. Diğer sarışın Barbie'yi de ver. Nerede o? Ver bakalım. Harikasın. Tamam.
Yani de Barbie.
O Barbie de mi buraya gelecek? Gel bakalım. Oh bu Barbie'yi de koyduk.
Bu da Barbie.
Bu pembiş bebek. Bu bunlarla arkadaş olsun. Olur mu?
Bunun ailesi yok.
Tırtıl. Onlar da Kral Şakir'le olsun Tırtıl'da. Ver bakalım. Yolla bakalım Kral Şakir ailesinin yanına. Bitti mi?
Hayır.
Kim vardı arkadaşlarını bulacak?
Bunu kim arkadaş?
Ayıcık da bunun olsun. Koca ayının arkadaşı olsun.
Bunu kim arkadaş?
Kaktüsle Tinkiler arkadaş olsun. Bitti mi?
Bunu kim arkadaş olsun?
O kim? Bebişko da Barbie'lerle arkadaş olsun. Bitti mi?
Hiçbirisi.
Kim var daha?
Tom.
Topla da sen arkadaş ol.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hadi kaydır bakayım topu kaykaydan nasıl kayıyor. Hadi kaydır bakalım arkadaşını. Hoppala. Çak Ecre. Senin arkadaşın kim olacak?
Benim kimse olmasın.
Söyleyeyim mi? Ben olacağım. Senin arkadaşın da ben olacağım.
Hayır ya benim arkadaşım.
Ne? Ben senin arkadaşın olacağım. O zaman benim arkadaşım kim olacak?
Tabii sen.
Ben...
Sen.
Aa, canım top arkadaşım. <laughs> Oy. O da gitti ya. Arkadaşlar bütün çocukları eşleştirdik ve birbirlerine arkadaş yaptık.
Ama ben de kim arkadaşım?
Ecrin'in bütün hepsi de Ecrin'in arkadaşı. Dring.
O da benim arkadaşım.
<laughs> Siz de bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla iyi geçinip onlarla arkadaş kalmaya devam edin. Hoşçakalın.